Vefat etti şeklindeki minvalindeki paylaşımlar aslında bir bakıma suç da değil mi? Çünkü orada ekonomiye darbe vurabilirsin, Cumhur İttifakı zayıflıyor.
Tabii ki suç.
İşte Cumhur İttifakı'nın en önemli işte o iki ortağından bir tanesi. Dolayısıyla yatırımlar, ekonomi, piyasalar bunları bile etkileyebilecek bir yorum yapıyorsun.
Evet.
Bu bir suç değil mi peki?
Ya şimdi şöyle, suçun da ötesinde burada kasıtlı bir saldırı var. Yani şöyle söyleyeyim, ben her zaman söylüyorum. Özellikle bu sosyal medya belli amaçlar için kullanılıyor. Sadece hani yurt içinde değil, yurt dışında da bir takım saldırgan politikalar üretebilmek adına kullanılan bir mecra. Burada bir üreticiler kısmı var, bir de sazanlar dediğimiz yurt içindeki sazanlar var. Bildiğin sazanlar. Yani öncelikle şunu söyleyeyim, beyin kafatasının içinde bulunan, sıvının içinde bulunan bir et parçası bazıları için, çalıştırmadıkları için bir sorun yaşıyorlar. Yani 2 aydır Sayın Bahçeli için öldü, işte yok, sahte ses kullanılıyor bilmem ne diye bir ton yayın yapıldı. Bunlar kasıtlı yapıldı. Buradaki amaç Türkiye'yi psikolojik anlamda yıpratabilmek, hani halkı korkutmak amacını güdüyordu. Çünkü şu gerçeği gördük hepimiz şu boşlukta. Sayın Bahçeli akil bir insan konumunda olup gerçekten hem sağın hem solun, yani muhalefetin de iktidarın da ihtiyaç duyduğu akil insan pozisyonunu çok netleştirmiş oldu. Bir kere çok net olarak bunu anladık. Şu an o ziyareti yapması bile işte rahmetli Türkeş'in kabrine büyük bir hani moral oldu insanlara. Dolayısıyla burada bir takım kişilerin üzüldüğünü biliyoruz. Kasıtlı olarak yayın yapan, hiçbir bilgisi olmadığı halde, biz bilgi aldığımız halde konuşmadık. Bak biz bilgi sahibiydik bu konu hakkında, konuşmadık. Niye? Çünkü biliyorduk tedavi sürecini, nasıl hani iyileşme sürecinin ne kadar uzun süreceğini biliyorduk. Çünkü sadece kalple ilgili değil, akciğerle de ilgili, birazdan anlatır Sayın Hocamız.
Tabii rahatsızlığını hocama da sorarım oradaki. Evet, detaylarını hocam.
Akciğerle de ilgili bir takım orada hani o kan pıhtısıyla ilgili sorunlar oluşuyor. Yani bu tür rahatsızlıklarda olan bir sorun. Hocamız birazdan anlatacaktır. Biz bunu bildiğimiz halde konuşmadık. Hiçbir şey bilmeyenler çıktı, öldü, öldü, öldü. Kasıtlı olarak birileri de sırf iktidara kızdığı için bunu yaptı. Ama ekonomiye verdikleri zarar, insanlara verdikleri zararı umursamadılar. Umursamadıklarını da görüyoruz.
O boykotları da konuşuruz hocam.
Oysa ya hayır, bak şu da var. La bu senin hayatın. Sen bu ülkede yaşıyorsun. Sen gökyüzünde yaşamıyorsun ya da başka bir ülkede yaşamıyorsun.
Evet. Yani sorun yaşarsan sen yaşayacaksın yine bu topraklarda.
Ha. Yani sen yaşayacaksın. Bu sorunu başka kimse yaşamayacak.
Evet.
Tabii ki her zaman bir kılıf uydururlar. Her zaman bir suçlu bulurlar. Dolayısıyla bütün her şey boşa çıktı. Şu an o iddialı söylemleri yapanların ne şekilde kendilerini aklayacağını ben merak ediyorum. Bu kadar söyleyeyim yani.
İşte Murat Akan'ın dediği gibi ya işte yapay zeka ile yaptılar, işte yok dublörünü kullandılar falan diye böyle kıvırmaya
O artık akıl ötesi, yani
Bunların akıl evet.
dönüşte çok komik bir hal aldı. Hocam Sayın Bahçeli tabii o tedavi sürecini siz de bir doktor olarak biliyorsunuz yani neler olduğu ile ilgili.
rezillik o yani, artık söyleyecek bir şey yok.
Evet.
Hani anlatabileceklerinizden biraz dinlemek istiyorum.
Tabii şimdi
Sonrasında şu kalp krizleri konusuna döneceğiz hocam.
tabii tam net bir kesin şeyim yok ama bir yapılan ameliyatı biliyorum. Kalp kapakçık ameliyatı yapılmıştı Sayın Devlet Bahçeli'ye ki belli bir yaşın üzerinde kalp kapakçık ameliyatı gerçekten ciddi bir işlemdir.
Hı.
Yani genç yaşlarda pek sıkıntıya yol açmaz ama belli bir yaştan sonra Haluk Hoca'nın da söylediği gibi sadece kalbi ilgilendiren değil, aynı zamanda akciğeri de ilgilendiren bir durumdur ve iyileşme süreci aslında doğal bir süreç. Yani herhangi bir uzama da yok.
Yani yaklaşık 2 aylık süreç bir doğal süreç değil mi?
Tabii ki 2, belki 3 ay bile olabilirdi.
Dinlenme süreci.
Burada benim anlamadığım ve bir hekim olarak hoşuma gitmeyen şey sürekli tırnak içinde öldü, işte saklanıyor, yok yapay, hani siz az önce ifade ettiniz. Bunlar her şeyden önce insanlığa uyan şey değil. Hani görüş, farklı görüşte olabilirsiniz. Beğenmiyor da olabilirsiniz, sevmiyor da olabilirsiniz ama bir insanın geçirmiş olduğu bir ameliyatın sonucunda yani bu şekilde sanki bir kandırmaca içindeyiz. Bakın bir paranoid bir düşünce olması sağlıklı bir şeyin göstergesi değildir. Murat Hoca'nın da dediği gibi aynı şekilde katılıyorum. Yani bir saygı duyulmalı.